Evet, şimdi köyümüzün giriş yolundayım. Yanımda köpek çocuklarım yok. Çünkü güya ben pazara gitmek üzere yola çıktım. Az önce oğlumla haberleşmiştik. Aşırı yağışlardan sonra bugün hava çok güzel açtı. Manavgat'ın da büyük bir pazarı var bugün kurulan. Anne seni pazara götüreyim dedi. Önümüzdeki günlerde yağışlar devam edecekmiş. Ben de sevinerek hemen yola çıktım. yirmi dakika içerisinde hazır olur musun deyince o yirmi dakikayı şöyle yalnız başına güzel havada yürüyüş yaparak geçireyim dedim. Buraya geldim. Burası köyün girişi. Ben az önce şurada bekledim. Ana yola kavuştuğu yerde. Fakat bir telefon geldi. Maalesef oğlumun acil bir işi çıkmış. Avukat olduğu için böyle beklenmedik durumlar her an olabiliyor. Karakola gitmesi gerekmiş bir müvekkili için. Özür dileyerek bana açıklama yaptı. Dedim açıklama yapmana gerek yok. Senin mesleğinde böyle şeyler çok olağan. Ben de yürümüş oldum. Şimdi buraya gelmişken yanımda köpek çocuklarım da yok ama sizlere biraz buraları göstereyim. Daha önce yürüyüşlerde gelmiştik. Şu benim çok sevdiğim tarihi Naras Köprüsü. Bu arada yoldan da sürekli taşıtlar geçiyor. Oldukça işlek bir yol. Burası Naras Köprüsü. Köprünün üst kısmı. Köprünün bütün güzelliğini görmek için aşağıya inmek gerekiyor. Ki ben daha önceki videolarımda sizlere gösterdim. Yalnız şimdi suyu da göstereyim. Çok seviyorum buradan manzara seyretmeyi. Geçen hafta yağmurlardan önce yanımda Şeker'le birlikte buraya gelmiştik yürüyüşe. Tam köprünün ortasında çok güzel bir çift. Yanlarına küçük kamp ocaklarını da alıp çay yapmışlar. Şezlonglarını açmışlar. Manzara seyrederek çay içiyorlardı. Ben tabii uyarmak gereği hissettim. Şeker serbest olduğu için. Lütfen dedim korkmayın. Köpeğim zararsızdır. Ee, biz sadece yanınızdan geçeceğiz. Güler yüzle bana yanıt verdiler. Biz korkmayız, zaten hayvan severiz ve köpeğin tavırlarından anladık onun zararsız olduğunu diye.
Evet, aşağıda yaban ördeği var. Bakın yağmurlardan sonra nasıl çamurlu hale gelmiş Naras çayı. Evet, şimdi o çifti hatırladım. Çok güzel bir çay keyfi yapmışlardı. Güler yüzlü insanlardı. Öyle insanları görünce mutlu oluyorum. Şimdi geriye döneceğim. Yavaş yavaş eve doğru yürüyeceğim. Kuş sesleri var ama ne kadar yansıyor çekimlere bilemiyorum. Oo, epeyce çamurlanmış dere. Turkuaz rengi çok güzel bir dere burası normalde. Fakat bu aşırı yağmurlar dereyi bulandırmış. Evet, o çift de tam şuradaydı. Tam şuraya şezlonglarını koymuşlar. Aşağı kısmı arabalarını bırakmışlar. Şu manzarayı seyrederek çaylarını yudumluyorlardı. Aşağıda ağaçlar var. Çok güzel çınar ağaçları. Yapraklarını dökmüşler. Tam sonbahar görüntüleri. Şimdi oralara inmeyeceğim tabii ki. Eve dönmem gerekiyor. Şöyle bir etrafı göstereceğim. Sabah da sizin için bir bahçe videosu çekmiştim. Şimdi bu ikinci çekim benim için bonus oldu. Hiç planlanmamış bir çekim. Bakın şu ağacın güzelliğini görüyor musunuz? Bu çok büyük bir çınar ağacı. Şu portakal bahçesinin sahipleri, portakal bahçesi de çok az görünüyor aradan. Portakal bahçesinin sahipleri oraya masa koymuşlar. Çaydanlıkları var. Onlar da demek ki sık sık burada çay keyfi yapıyorlar. Büyütmeye çalıştım ama olmadı. Şöyle bir yakınlaştırayım. Bakın masaları var. Evet, tam ağacın altında. Şanslı insanlar. Böyle güzel görüntüler çekerken fazla konuşmak istemiyorum ama dayanamayıp bir şeyler söylüyorum çevreyle ilgili. Bugün bulutlar da harika. Böyle beyaz pamuk yığınları gibi. Fonda da mavi gökyüzü.
Enfes görünüyor. Az önce şurada çamurlu derede yüzmekte olan bir yaban ördeği gördüm. Biraz da derede çöpler var. Uzaktan görebiliyorum. Keşke olmasa. Şöyle aşağıya doğru ineceğim. Birkaç gün önceki yürüyüşümüzde yabani kuşburnu görmüştüm. Yani gül tohumları, yaban güllerinin tohumları. Gelmişken buralara kadar biraz alayım da. Bol C vitamini içerirler. Güzel bir kuşburnu çayı demleyeyim eşime. O da hafif grip olmuş. Neyse ki ateşlenmedi. Böyle biraz sesinde bir değişiklik var. Azıcık da öksürdü ama çok şükür iki gündür hallettik yani onu. Dinlendirdim, bol sıvı vererek, antibiyotik falan almadan geçiştirir gibi olduk. Tabii her an dikkatim üzerinde. En ufak bir hastalığında ilerleme görsem hemen doktora müracaat edeceğim. Ama artık doktora gitmekten de yıldı adamcağız. Diyor ki bu kadar çok ilaç alan bir insan benden başka var mı acaba? Mutlaka vardır tabii de herkes kendi durumunu biliyor. Şimdi bakın şurada yol U şeklini alıyor. Bulunduğum konuma göre şu sağ taraf bizim köye giden yol. Şu sol taraf aracın geldiği yerde komşu köye gidiyor. Şimdi oraya doğru gideyim de kuşburnulardan biraz toplayayım. Dedim ya hazır buraya gelmişken orada kuruyup gidecekler. Bu arada gerçekten köyümüzün girişi çok güzel. Şöyle tepede manzarası çok güzel olan evler var. Bunlar son yıllarda yapıldı. Köyün orijinal evleri böyle değildi. Çok daha basit evlerdi, tek katlı. Artık insanlar böyle kocaman binalar yapıyor. Tek katlı olanlar neyse de tek ve iki katlılar. Apartman tipi binalar da çoğaldı. Ben ona üzülüyorum. Köyün özelliği kalmadı arkadaşlar. Şimdi size kuşburnu meyvelerini göstereyim. Bakın.
Bunlar kuşburnu meyveleri. Yalın katlı güzel yabani gülleri açıyor ilkbaharda. Yaz boyunca bu meyveler olgunlaşıyor. Şimdi de toplanma zamanı. Şimdi o meyvelerden biraz almak için kameramı kapatacağım. Sonra devam ederiz. Evet, bir avuç kadar kuşburnu meyvesi aldım. Bana bunlar yeter. Çoğunluğu doğada bırakmak lazım zaten. Çünkü bu bitkilerin de nesillerin devam etmeleri için bu tohumlara ihtiyaçları var. Dediğim gibi bu yol komşu köye giden yol. Bakın şurada hemen sağ tarafta yukarıdaki tarihi kalıntıların devamı var. Bunlar su yolları Romalılardan kalma. Burada bir kertenkele ya da semender cinsi bir hayvan var ama onu sizlere göstermeme olanak yok. Bayağı yüksekti. Telefonla çekim yapıyorum. Öyle kaliteli görüntüler alamıyorum. Keşke gösterebilseydim. Güneşleniyor. Çok hareketliydi az önce. Şimdi herhalde beni hissetti. Acaba yaklaştırsam görebilir miyiz? Yok. Göremiyoruz. O kayaların üzerindeki bitkilere tutunmuş durumda. Artık siz hayal edin. Evet, kurbağa sesleri de duyuyorum. Ay, yine görmeden ayağımı çarptığım bir pet şişe. Böyle yolların kenarları maalesef bu atıklarla dolu. Buradan geçen araçlar pencerelerinden fırlatıp geçiyorlar. Burada beni en çok üzen konu bu zaten. Kesinlikle çevre bilinci yok insanlarda. Evet, sol tarafımda bir portakal bahçesi var. Işığı arkamıza alalım. Böyle dönümlerce uzanıp giden güzel bir bahçe. İleride de bir nar ağacı görüyorum. Yola çok yakın. Portakal bahçesinin hemen kıyısında. Oraya kadar gidip döneyim. Çünkü buralarda fazla zaman harcamayayım. Evdekiler beni şu an pazarda sanıyorlar. Artık öğleden sonra şansımızı bir daha deneyeceğiz.
Dediğim gibi yol bayağı yoğun. Trafik açısından. Aa, çok bakımsız bir nar ağacı. Meyveler patlamış, çatlamış. Evet. Bakın. Acınası halde. Kuşlar yemiş herhalde. Bunlar bizim köyün evleri. Hepsi son yıllarda yapıldı. Kimisinin üst katları hala inşaat halinde. Evet, dönüyorum arkadaşlar. Tabii ki dönünce ters ışık olacak. İyisi burada vedalaşalım. Yolun bu sağ tarafı tamamen dikenli bitkilerle, böğürtlenlerle kaplı. Şöyle güzel gökyüzünü göstererek veda edeyim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklar diliyorum hepinize.